Merhabalar. Şu an dünya olarak bir salgınla mücadele ediyoruz ve bu süreçte hepimiz evlerimizdeyiz. Peki evde kaldığımız bu süreci nasıl daha verimli geçirebiliriz? Bunun üzerine konuşacağız bugün sizlerle. Öncelikle evde oturduğumuz süre boyunca ders çalışmak, derslerimize odaklanmak oldukça zor. Bunun farkındayım ve bu konuda sizlere hak veriyorum. Çünkü ben de gün içerisinde evde otururken eğer yapmam gereken bir iş varsa yapmakta oldukça zorlanıyorum. İçimden bir ses sürekli Ceren boş ver, yarın yaparsın, ertesi gün yaparsın, şimdi televizyon izle veya şu an uyu diye sürekli sürekli konuşuyor. Ama eğer o sesi dinleyerek hayatınızı ertelemeye devam ederseniz hayallerinizi de ertelemiş olacaksınız. Bu konuda aslında atalarımızın söylediği çok güzel bir söz var. Bugünün işini yarına bırakma. O işi yarın yaparsan yine sen yapacaksın. Önümüzdeki hafta yaparsan yine sen yapacaksın. O nedenle ne kadar erken başlarsan o kadar iyi aslında. Hayallerine, hedeflerine ulaşmak için yürümen gereken bir yol var ve bunun için ne kadar erken adım atarsan o kadar rahat varırsın sonuca. Peki gün içerisinde neler yapabilirim, nasıl derse odaklanabilirim, hangi yöntemi kullanmalıyım? Şimdi günümüzü önce şöyle bir değerlendirelim. Sabah uyanıyorum, kahvaltımı yapıyorum. Bu arada kahvaltı günün en önemli öğünü. Hem sizi daha zinde tutar hem de bu süreçte virüse karşı bağışıklık sisteminizi güçlendirir. Kahvaltımı yaptım, sonra pijamalarımı çıkarıp günlük kıyafetlerimi giyiyorum. Böylece uyku modundan çıkıp günlük aktivitelerimi yapmaya başlayabilirim artık. Sonrasında ders çalışma masama, eğer masam yoksa kendim için oluşturduğum ders çalışma köşesine gerekli materyallerimi de alıp geçiyorum. Defterimi, kitabımı, kalemimi, o gün ders çalışmak için bana ne gerekiyorsa hepsini yanıma aldım ve ders çalışma köşeme geçtim. Masa başına oturduktan sonra aslında hepimizin aklında aynı soru var. Ders çalışmaya başlayacağım ama bir türlü odaklanamıyorum ya da canım hiç istemiyor. Ne yapmam gerekiyor? Aslında bilinen, yani yapılan yanlışlardan en önemlisi bu. Ders çalışmak için isteğin gelmesini bekliyoruz. Başarılı olan herkes sürekli çalışmak istediği için çalışmıyor veya planlı çalışan herkes sürekli canı istediği için masa başına geçmiyor. Önemli olan canım istemediğinde de hedeflerime ulaşmak için adım atabilmem. Bu konuda tavşan ve kaplumbağa hikayesini birçoğunuz biliyorsunuzdur. Sizden kimse tavşan kadar hızlı olmanızı beklemiyor. Ama hedefinize ulaşmak için kaplumbağa kadar kararlı olmak zorundasınız.
Peki hangi yöntemle ders çalışmalıyım? 3 saat, 4 saat, 5 saat hiç ara vermeden çalışıyorsanız çalıştığınız dersten bir verim alamazsınız. Sonrasında da 3 saat çalıştım, sorusunu çözdüm, 10 tane yanlışım çıktı. Bu defa diyorum ki 3 saat boyunca ders çalıştım ama bu kadar yanlışım var. Demek ki ben yapamıyorum. Bu konuyu anlayamıyorum. Bu da motivasyonumun büyük oranda düşmesine neden oluyor. Küçük molalar vererek ders çalışmalıyız. Bu konuda sizlere Pomodoro tekniğini önerebilirim. 25 dakika ders çalış, 5 dakika ara ver. 25 dakika ders çalış, 5 dakika ara ver. Böyle küçük molalar vermek hem zihninizi dinlendirir hem de daha verimli çalışmanızı sağlar. Aynı zamanda dikkatinizi daha kolay yoğunlaştırabilirsiniz. Çünkü dikkat eğrisi bir süre yükseldikten sonra düşmeye başlayan bir eğri. Yani ben 3 saat çalışıyorsam eğer muhtemelen bunun sonlarına doğru dikkatim büyük oranda düşmeye başlayacaktır ve çalıştıklarımdan verim almamaya başlayacağım. O yüzden mutlaka molalar vererek ders çalışın. Ve gün içerisinde kitap okumayı sakın ihmal etmeyin. Hoşunuza giden her tarzı okuyabilirsiniz. Gazeteleri, kitapları, dergileri, canınız ne istiyorsa ama mutlaka gün içerisinde okuyun. Peki ben bir gün içerisinde sadece ders çalışıp kitap mı okuyacağım? Tabii ki hayır. Hepimiz insanız ve gün içerisinde farklı aktiviteler yapmak istiyoruz. Mesela bu süreçte çok merak ettiğin bir konu hakkında araştırma yapabilirsin. Veya izlemeyi çok istediğin bir filmi izlemeye başlayabilirsin. Resim yapabilirsin, şarkı söyleyebilirsin, puzzle yapabilirsin, yeni oyunlar kurabilirsin veya farklı deneyler yaparak buluşlar ortaya çıkarabilirsin. Belki de mucit olacaksın. Gün içerisinde evde spor yapabilirsin. Böylelikle daha zinde olursun. Bitkilerle ilgilenebilirsin veya mutfakta yeni tarifler deneyebilirsin veya eline bir kağıt kalem alıp duygularını, düşüncelerini, hissettiklerini yazabilirsin. Bir günlük tutabilirsin. Bunlar aynı zamanda stres düzeyinizi azaltıp içsel motivasyonunuzu artıracak etkinlikler. Bir yumurta düşünün. Dıştan kırarsam eğer yok olacaktır veya çöpe atılacaktır. Ama içten kırılırsa yeni bir hayat doğar. Bu nedenle hedeflerinize ulaşmak için içsel motivasyonunuzu sağlayıp çalışmaya başladığınızda emin olun başarılı olmamanız için hiçbir neden yok. Kendinize çok değer verin. Unutmayın, en önemli şey sizsiniz. Sizin hayalleriniz, sizin geleceğiniz. Çok mutlu olun, sağlıklı kalın. Hepinizi çok öpüyorum.